Onların tabii az evvel de dediğim gibi maddi nedenleri var. Tarlamızı güzel süreceğiz. Çocuklarına babası bu tarlaya bir küp altın koydum. Ben vefat edince bunu alır zengin olursunuz demiş. Çocuklar da var kuvvetine tarlada küpü aramaya başlamışlar. Adam akıllı bellemişler tarlayı. Bakmışlar küp falan yok ama hasat zamanı o tarlanın mahsulü onlara bir küp altın gibi kıymetli varidat getirmiş. Aa, babam bizi çalışmaya teşvik etmiş, tarlalara iyi bakmaya, nadasını şunu bunu güzel yapmaya, örnek olsun diye bu tembihte bulunmuş diyerekten işlerine dört elle sarılmışlar. Ecdat alın teri ile yemişler, içmişler. Milli piyango ile değil, totalota ile hiç değil. Kazı kazanın yanına sokulmamışlar. Onlara necis gözüyle bakmışlar. Ve insan gibi dünyaya gelmişler, insan gibi yaşamışlar, insan gibi ölmüşler. Allah cümlesine rahmet etsin. Bize de onların izini takip nasibi müyesser eylesin.